Merhaba arkadaşlarım, hepiniz hoş geldiniz. Bu dersimizde prizma ile ilgili temel düzey seviyesindeki sorularımızı çözmeye devam edeceğiz. Hazırsanız bakalım. Aşağıda verilen küpte C ve B bulundukları ayrıtların orta noktalarıdır. Küpün ayrıt uzunluğu 4 birimdir. Mavi üçgenin alanı nedir diyor. Şimdi arkadaşlar küpün bir ayrıtı 4 birimse 2, 2 olacaktır. Şuradaki kenarımız da 4 olacaktır. Tabanı kare olduğu için burada bir diklik vardır. O zaman AB kenarımız 2 kök 5 olur. Şimdi yukarıya bakın ADC üçgenine 2 birim, 4 birim. Burada bir diklik var. AC uzunluğumuz da 2 kök 5 olur. Devam edelim. Buradan arkadaşlar dik bir şekilde indik. Bu şekilde dik bir şekilde iniyoruz. Bir kenarı 4 olduğu için 4'tür. Burada bir dikliğimiz var. Burası da 4'tür. Ve dolayısıyla 4 kök 2 olur. Burada ABC üçgenini yana çiziyorum. Evet. A, B, C. Burası gençler 4 kök 2'dir. 2 kök 5'tir. 2 kök 5'tir. Bu üçgenin yüksekliğini bulursak, daha doğrusu 4 kök 2'ye inen yüksekliğini bulursak gençler alanına ulaşabiliriz. İkizkenar olduğu için 2 kök 2, 2 kök 2 olacaktır. Şimdi şuraya da x dersek x'in karesi bu üçgende Pisagor'dan 2 kök 2'nin karesi eşittir 2 kök 5'in karesinden x kare artı 8 eşittir 20, x kare eşittir 12, bu da 4 çarpı 3'tür. Karekökünü aldığımızda x'i 2 kök 3 olarak buluruz. Şimdi arkadaşlar yüksekliğimiz belli 2 kök 3, tabanımız belli 4 kök 2 bölü 2 formülünden alanımız 4 kök 6 gelir. İkinci soruda bir küpümüz var. BH HC'ye eşit. AB uzunluğu 2 kök 5. Burası 2 kök 5 ise kök 5 kök 5 olacaktır. AHG üçgenin alanı nedir demiş. Sevgili gençler zaten şurada bir diklik var. Kök 5 2 kök 5. Dik kenarlardan biri diğerinin iki katı şeklinde. O zaman hipotenüs kısa dik kenarın kök 5 katına eşit olur. Kök 5'in kök 5 katı 5'tir. Burayı böyle bulduk arkadaşlar. Şimdi devam ediyorum. GC uzunluğumuzdaki kök 5. Burada da bir dikliğimiz var. Yine kök 5'in kök 5 katından 5 oldu. Dikkat ederseniz AG cisim köşegenidir. Cisim köşegeni ise küpün bir ayrıtı A ise A kök 3'e eşittir. 2 kök 5'in kök 3 katı 2 kök 15'tir. Yine karşımızda ikizkenar bir üçgen var. Bu üçgeni şöyle çizelim arkadaşlar.
Evet. G, H ve A. Uzunluğumuz 5, 5, 2 kök 15. Buraya bir dik iniyorum. Kök 15, kök 15 oluyor. Şuraya da x dersem x kare artı kök 15'in karesi eşittir 5'in karesi. 25 eksi 15'ten 10 gelir. Karekökünü aldığımızda x'imiz kök 10 olur. Yüksekliğimiz kök 10. Yüksekliğin indiği taban 2 kök 15'tir. Bölü 2 formülünden taban çarpı yükseklik bölü 2 alandı biliyorsunuz. Burada arkadaşlar kök 10'u kök 2 çarpı kök 5 şeklinde yazalım. Kök 15'i de kök 3 çarpı kök 5 şeklinde yazalım. Şu ikisinin çarpımı bize 5'i verir. Kök 2 ile kök 3'ün çarpımı kök 6'yı verir ve alanımız 5 kök 6 olur. Şekilde gösterilen ayrıt uzunluğu 4 birim olan küp bloğun 3 köşesinden ayrıt uzunlukları 1 birim olan küp bloklar kesilip çıkartılıyor. Kesilen parçalardan 2 tanesi bloğun üzerine ayrıtları bloğun ayrıtları doğrusal olacak şekilde konuluyor. Buna göre son durumda elde edilen cismin yüzey alanı ilk duruma göre nasıl farklılık göstermektedir? Öncelikle arkadaşlar buranın dolu olduğunu bir düşünelim. Şuradaki bir alanımız var. Şu yandaki alanımız var. Bir de arkadaşlar üstteki alanımız var. 3 tane alan var değil mi? Dolu olsaydı. Buradaki küpü çıkardığımız zaman arkadaşlar bir tane burada var, bir tane burada var ve bir tane de yanda olmak üzere 3 yüzey alanı oluşmakta. O zaman yüzey alanında bir değişiklik yok. Köşede olduğu için burada da bu 3 yerde yüzey alanında bir değişiklik yok. Gelelim diğerlerine. Arkadaşlar bunun olmadığını düşünelim. Bu olmasaydı burada bir tane böyle yüzey alanı olacaktı. Ne oldu? Üstüne eklenince arkadaşlar bu yüzey alanı şuraya gelmiş oldu. Şu anda değişiklik yok. Fakat arkadaşlar 1, 2, arkada 3, yanda 4. 4 tane yüzey alanı artmış oluyor. O zaman bir tanesi bir birim olduğu için bir yüzey alanı bir birim karedir. 4 tane yüzey olduğundan burada 4 birim karelik bir artış var. Aynı mantıkla düşününce burada da 4 birim karelik bir artış var. O zaman son durumda şekilde 8 birim karelik bir fazlalık oluyor gençler. Dördüncü soruda şekilde verilen dikdörtgenler prizmasında P noktası ABCD dikdörtgenin ağırlık merkezidir. KL 8, 4, 2 ve bu üçgenin alanı sorulmuş sevgili gençler. Şimdi üstteki dikdörtgenimi bir çiziyorum.
Arkadaşlar 4 birim olduğundan burası 4 birimdir. 8 olduğundan burası 8 birimdir. Şurada bir diklik var. Dik kenarlardan biri, lütfen şu üçgene dikkat edin sevgili gençler. Dik kenarlardan biri 4, diğeri onun 2 katı. O zaman hipotenüs arkadaşlar 4 kök 5 olmalıdır. Bunlar eşit parça olacağı için 2 kök 5, 2 kök 5 oldu. Burayı bulduk. Aynı şekilde arkadaşlar burası 8 ise 8'dir. Dikdörtgenin köşegen uzunlukları eşit olduğu için yine 2 kök 5, 2 kök 5 olacaktır. Şimdi bu uzunlukları belirledik. Şimdi arkadaşlar NP uzunluğunu bulmaya çalışacağım. Şurayı siliyorum. Buna gerek yok. Şuradaki uzunluğumuz DB'ye diktir arkadaşlar. Ve bu ayrıtımız 2 birimdir. Şurada da 2 kök 5 var. Dik üçgenden NP uzunluğunu buluruz. 2, 2 kök 5. O zaman burası da arkadaşlar 2 kök 6'dır. Pisagor'dan bulalım. 2'nin karesi artı 2 kök 5'in karesinin karekökü 4 artı 20'den 24'tür. 24 ise 4 ile 6'nın çarpımıdır. Bize 2 kök 6'yı verir. NP uzunluğunu 2 kök 6 bulduk. Şimdi arkadaşlar şurası da 2 kök 5, burası da 2 birim. Aynı şekilde burayı da 2 kök 6 olarak buluruz. Peki. Burası 4 birim. Şurada bir diklik var. Burası nedir? 4 kök 5'tir. Karşımızda ikizkenar bir üçgen var. Umarım takip edebildiniz gençler. 2 kök 6, 2 kök 6, 4 kök 5. Tabana dik iniyorum. O zaman 2 kök 5. Evet, burası da 2 kök 5 olmuş oluyor. Az önce 2, 2 kök 5, 2 kök 6 üçgen olduğunu söylemiştik. Dolayısıyla burası da 2'dir arkadaşlarım. Yüksekliğimiz 2. Tabanımız 4 kök 5 bölü 2'den buradaki boyalı üçgenin alanı 4 kök 5 gelir. AB 12 birim. AK 3 birim. CE bölü CB. Şunun şuraya oranı arkadaşlar 1 bölü 4 olarak verilmiş. O zaman x 3x diyelim. CE'ye x dersek CB'miz 4x olur. Oraya 3x kalır. Şekil 1'de verilen içerisinde bir miktar su bulunan dikdörtgenler prizması şeklindeki su matarası yatay halde dururken şekil 2'deki gibi AKND yüzeyinde konumlandırılıyor. Şekil 2'deki konumdayken matara içerisindeki suyun yüksekliği kaç birim karedir? İçerideki miktar değişmediği için suyun hacmi aynıdır. Mesela burada suyun hacmi nedir arkadaşlar? 3 çarpı 12 çarpı 3x'tir. Peki buraya bakın. AK uzunluğu 3 birimdi.
AD uzunluğumuz arkadaşlar şurasıdır. O da 4x birimdir. Fakat yüksekliğimi bilmiyorum. H diyelim. Ve buradaki suyun hacmi 4x çarpı 3 çarpı H'dir. H'yi bulmaya çalışacağız. Öncelikle 3'ü sadeleştireyim. X'i de sadeleştireyim. 4'ü sadeleştirdiğim zaman H'miz 3 çarpı 3'ten 9 gelir. Yüksekliği 9 birimdir. Ayrıt uzunlukları x, y, z birim olan dikdörtgenler prizmasının alanının hacmine oranı 3 bölü 4 olduğuna göre buradaki ifade nedir demiş. Şimdi arkadaşlar hacmi nedir? X çarpı y çarpı z'dir. Peki alanı nedir? 2 çarpı xy artı xz artı yz'dir. Bu ifade 3 bölü 4'e eşitmiş. O zaman şu 2'yi buraya alırsam xy, xz, yz bölü xyz arkadaşlar 3 bölü 8 olur. Burada payda eşitliyorum. Ya da payda eşitlemeden de şunu görebilirsiniz arkadaşlar. Burayı böldüğüm zaman xy bölü xyz'den 1 bölü z gelir. Sonra şurayı böldüğümde 1 bölü y gelir. Burayı böldüğümde ise 1 bölü x gelir. Bu ifade 3 bölü 8'e eşittir. Ayşe Hanım boyutları 12, 4, 16 birim olan dolu buzdolabındaki bütün yiyecekleri boyutları 8, 24, 6 birim olan derin dondurucuya koyuyor. Buna göre Ayşe Hanım'ın derin dondurucunun boş kalan kısmı dolu kısmının kaçta kaçına eşittir? Evet arkadaşlar. 12, 4, 16 diyor. Hacim nedir o zaman? 12 çarpı 4 çarpı 16'dır. Arkadaşlarım diğerinin hacmi nedir? Diğerinin hacmi ise 8 çarpı 24 çarpı 6'dır. Şimdi bu hacmi buzdolabın hacmi olduğunu biliyoruz. Şunun da derin dondurucunun hacmi olduğunu biliyoruz. Arkadaşlar isterseniz çarpalım. Evet çarpalım. Oranlayabiliriz. Yani şöyle diyebilirim. %100'ü bu kadar hacimse şu hacim yüzde kaçıdır da diyebilirim. Yani burada oran da yapabilirim. Şunu demeye çalışıyorum. Derin dondurucunun hacmini yiyeceklerin hacmine bölüyorum. Kaç katı olduğunu bulmaya çalışıyorum. Sadeleştirelim arkadaşlar. Mesela 4 ile 12'nin çarpımı 48'dir. Bunlar gitti. 4'e böl ya da 8'e böl 2, 8'e böl 3. Bakın 3 bölü 2 katına eşitmiş. Yani bunu 3 bölme yaparsak arkadaşlar 2 tanesi dolu demekmiş. Bir tanesi boş demekmiş. Diyor ki derin dondurucunun boş kalan kısmı 1. Dolu kısmının kaçta kaçına eşittir? 1 bölü 2'sine eşittir. Umarım anlaşılmıştır arkadaşlar.
Küp şeklinde tasarlanan DM şirket binasının ön yüzünde dikdörtgenler prizması şeklinde asansör boşluğu tasarlanmıştır. Buna göre binanın yüzey alanı kaç birim karedir? Şimdi hiçbir boşluk olmasaydı arkadaşlar burası dolu olacaktı. Tabii ki üst ve alt da dolu olacaktı. O zaman bu küpün hacmi bize neyi verecekti? 6'nın küpünden 216'yı verecekti, değil mi gençler? Şimdi dikkatlice bakın lütfen. Zaten şu ön yüzeydeki taradığım alan arkada var arkadaşlar. Burada bir değişiklik yok. Bakın o alan buradadır. Fakat çıkarıldığı için üstteki ve alttaki yüzey alanları azalmıştır. O yüzden eksi diyorum. Bir tanesinin alanını bulup 2 ile çarpacağım. Küp olduğundan bir ayrıtı 6 birim olduğundan 2, 2, 4'tür. Buraya 2 kalır. Ve alanı 6'dır. Aşağıdaki de 6'dır. Küpün alanından 12 birim kare azalmıştır. Bir de arkadaşlarım ekstradan oluşan yüzey alanlarımız var. O da şurasıdır. Bir tane burada, bir tane de burada vardır. Şimdi şuranın uzunluğunun 6 olduğunu biliyorum. Burası da 3. O zaman 6 çarpı 3'ten 18. Burası da 18'dir. Yüzey alanı 18 artı 18'den 36 artmıştır. Şimdi bunu hesaplamaya çalışacağız. Buradan 216'dan 12 çıkardığımda 204 gelir. 36'yı toplarsam 240 olur. Demek ki yüzey alanımız 240'mış. Hız Yayınları'nın bahçesinde H harfi şeklinde bir heykel yapılmıştır. Bunun için boyutları 2, 2, 8 birim olan 2 adet eş kare dik prizma ve boyutları 2, 1, 4 birim olan dikdörtgenler prizması şeklindeki blok kullanılmıştır. Heykelin tabanı hariç yüzey alanı kaç birim karedir? Şimdi arkadaşlar hemencik şuna bakın. Yanal alana. Yanal alan diyorum. Böylelikle şu yandaki alanları hesaplıyorum. Bunun için yanal alan taban çevresi çarpı yükseklik ile hesaplanılır. Peki taban çevresi nedir arkadaşlarım? Taban çevresi 2, 2, 2 daha 8'dir. Yüksekliğimiz 8'dir. Yanal alan 64'tür. Ama şurası hariç arkadaşlar. Şurası hariç. O zaman burayı çıkarmalıyım. 2, 1, 4 birim diyor. Burası 2, 1 çarpı 2'den 2'dir. Bu yanal alandan 2 birimi çıkartıyorum. 2 birim kareyi çıkartıyorum. Bir de üstteki alanım var. 2 çarpı 2'den 4 birim kare. Buradan 64 artı 2'den 66 birim kare gelir. Burası 66 birim kare. Eş olduğu için burası da 66 birim karedir. Şimdi geliyorum ortadakine. Arkadaşlar burada sadece dikdörtgenler prizmasının yanal alanı vardır. Kesişim kısımlar yok ya. Sadece yanal alanı vardır. O zaman yanal alan taban çevresi çarpı yüksekliktir. Taban çevresi gençler 1 artı 2 artı 1 artı 2'den 6'dır. Yüksekliğimiz soruda 4 olarak verilmiş. Çarpı 4'ten 24 olur. Şimdi toplam yüzey alana bakıyorum. 66, 66, 24. 16, 12, 14, 15. Cevabımız 156 birim karedir. Hoş geldin tiyatro okulunun tiyatro sahnesi. Hacmi 216 birim küp olan küp şeklindeki tahtadan taban ayrıtı bir birim olan eş karedik prizma şeklindeki merdiven basamaklarının çıkarılmasıyla oluşturulmuştur. Tiyatro sahnesi ve merdiven basamakları kırmızı halı ile kaplanacaktır. En az kaç birim kare kırmızı halı gereklidir? Şu mavi ile boyanan yerler var ya arkadaşlar. Oradaki alan soruluyor bize. Şimdi bir kenarına A dersek bunun, bu küp olduğu için hacmi A küptür arkadaşlar. 216'ya eşitmiş, 6'nın küpüne eşitmiş. O zaman bir ayrıtının 6 olduğunu buluruz. 6, burası da 6'dır. Ne diyor? Taban ayrıtı bir birim olan eş karedik prizmalar çıkarılıyor. 1, 1, 1, 1, 1, 1, 1. Şimdi arkadaşlar lütfen dikey uzunluğa bakın. 1, 2, 3, 4. O zaman şurası ne olur? 4 birim olur. Sadece merdiven çıkartılıyor diyor ama şekil böyle arkadaşlar. Şimdi buradaki şekle yukarıdan bakar mısınız? Yukarıdan baktığınızda benim taradığım yere bakın lütfen. Burası, burası, burası ve burası. Ne oluyor arkadaşlar biliyor musunuz? Yukarıdan bakınca kare görünüyor. Kırmızıyla taradığım alanlar kare şeklinde görünecek. Çünkü burası 6, şurası da 6'dır gençler. 6 çarpı 6'dan kırmızıyla taradığım alanlar 36 olur. Şimdi şuraya bakın lütfen. Siyahla tarıyorum. Arkadaşlar burası 6 birim. Yüksekliği ise dikkat ettiyseniz 4 birim. Yan taraftan bakınca bir kenarı 4, bir kenarı 6 olan bir tane dikdörtgen şeklinde görüyorum siyahla taradığım yeri. O zaman 6 kere 4 24'tür ve toplam alan 60 olur. Lütfen şu görüntüye alışın gençler. Çünkü yüzey alanı soruları çözerken bunu görebiliyorsanız kolaylıkla çözebilirsiniz.
Evet, gelelim 11. soruya. Ayrıt uzunlukları 10, 10, 36 birim olan bir kare dik prizma, ayrıt uzunlukları 1 birim olan küplere ayrılıyor. Sonra bu küplerin tamamı kullanılarak aralarında boşluk kalmayacak biçimde yüksekliği 9 birim olan bir kare dik prizma oluşturuluyor. Buna göre oluşturulan bu kare dik prizmanın yüzey alanı kaç birim karedir? Yani arkadaşlar başlangıçtaki cismin hacmi ile sondaki cismin hacmi aynı değil mi? Başlangıçtaki cismin hacmi 10 çarpı 10 çarpı 36'dır. Son durumdaki cismin hacmi kare dik prizmadır. Kare dik prizma olduğu için tabanına A diyelim arkadaşlar, bir ayrıtına. Taban alanı A kare olacaktır. Yükseklik de 9'dur. Şimdi sadeleştirdiğimde A kare buradan 10 çarpı 10 çarpı 2'nin karesine eşittir. Ve karekökünü aldığımızda A'yı 20 bulmuş oluruz. Yani kare dik prizmanın bir kenarı arkadaşlar 20'ymiş. Şöyle çizelim. Kabataslak hızlıca çizmeye çalışıyorum. Yüksekliğimiz de 9'muş. Diyor ki bu kare dik prizmanın yüzey alanı kaç birim karedir? Şimdi arkadaşlar şu tabandan 2 tane var. Bir tanesinin alanı 20 çarpı 20'den 400'dür. 2 tane olduğu için de 400 artı 400'den 800 olacaktır. Yanal alan ise taban çevresi çarpı yüksekliktir. Taban çevresi arkadaşlar 80'dir. Yüksekliğimiz de 9'dur. Şurası yükseklik demek. Buradan da 720 gelir. Evet, yüzey alanı o zaman nedir arkadaşlar? 1520'dir. Evet gençler, böylelikle bu testimizin de sonuna geldik. Temel düzey seviyesinde diyoruz ama bence orta düzeyde denilebilir sorulara. Birbirinden güzel sorular çözdük. Konuları da güzelce öğrendiğimizi düşünüyorum. Şimdi orta düzey sorularla devam edelim. Bir sonraki testte tekrar görüşelim. Hoşça kalın.
Hız Yayınları.